Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Nasılsın? Umarım iyisindir. Şimdi bugün TYT kitabımızda, alan yayınlarından çıkarmış olduğumuz TYT kitabımızda sayfa 39'da katı basıncı kısmını bu videoda halledeceğiz. İşte kitabımız burada görüyorsun. Hemen başlayalım. Şimdi katı basıncı dediğimiz kısma geçmeden önce istersen öncelikle basınç nedir? Genel haliyle basınç ifadesine bir bakalım. Basınç birim yüzeye uygulanan dik kuvvet büyüklüğü. Tabi burada dikkat etmen gereken şey basıncın dik kuvvet değil, dik kuvvetin büyüklüğüne basınç diyor olmamız. Basınç P ile gösterilir. Kuvvet birimini Newton, yüzey alanında metrekare aldığın takdirde basınç birimini tabii ki de Pascal olarak bulacaksın. İşte burada Pascal'ımız, işte Newton'ımız burada, yüzey alanımızda metrekare aldığımızda. Ve tabii burada dikkat etmen gereken şey, basıncı oluştururken yüzeye bir F kuvveti uyguluyorsun. Uyguladığın F kuvveti sadece bu noktaya temas ediyor diye düşünme. Buradaki her noktaya bu kuvvetin temas ettiğini söyleyebilirsin. Yani mesela kuvvetin burada örneğin şu düzlemin bu noktasına da temas etmekte ya da düzlemin bu noktasına da temas etmekte. Buradaki her noktaya temas ettiğini düşün ki yüzeyin tamamını işin içine dahil edebilelim. Bu durumda basıncı bulmak istediğimizde şuradaki F kuvvetini, yüzeye dik olarak uygulanan F kuvvetini yüzey alanına böleceksin. Yani F eşittir P eşittir F bölü S olarak ifade ederiz. Bu da birim yüzeye uygulanan dik kuvvet büyüklüğü olarak ifade edilmiş olur. Peki basınç vektörel mi skaler mi? Birçok öğrencinin yanlış yaptığı noktalardan bir tanesi de tam olarak burası. Birçok öğrenci basıncın vektörel olduğunu düşünüyor. Oysa ki basınç hem skaler bir nicelik hem de türetilmiş bir nicelik. Çünkü burada hani kuvvet tarafından oluşturduğu için sevgili arkadaşlar kuvvetin bir yönü var. Öğrenciler diyor ki ya hocam kuvvetin yönü varsa basıncın da yönü olmalı. Ya basıncın yönü yok arkadaşım, dikkat et. Basınç skaler. Şimdi devam edelim istersen. Herhangi bir yüzeyde basıncı oluşturan kuvveti alırsan buna da basınç kuvveti diyorsun. Yani şuradaki S kısmını karşıya attığını düşün lütfen. O zaman buradaki S'i karşıya attığında şurada F tek başına yapayalnız kalacak. O zaman da F eşittir P çarpı S'yi elde edeceksin. İşte bu da basınç kuvveti, yani bir yüzeyde basıncı oluşturan kuvvet. Bu ikisini birbirine bağladık. Genel ifadesiyle bunları söyledik. Yani katı, sıvı, gaz ayırt etmeden bütün sistemlerde basınç dediğimiz zaman F bölü S olacak. Basınç kuvveti dediğimizden F eşittir P çarpı S olacak. Peki basınç kuvvetinin önemli bir özelliği var mı? Tabii ki de var. Az önce gördüğün gibi basıncı oluşturan kuvvet yüzeye dikti. O zaman basınç kuvvetinin en önemli özelliği her zaman yüzeylere ne olması? Dik olması. Basınç kuvvetinin mutlak özelliklerinden bir tanesi, sakın unutma. Şimdi devam edelim bakalım seninle. Katı basıncına geçiş yapalım.
Burada da şöyle düşünebilirsin. Örneğin bir katı cismimiz var. Şekildeki gibi bir masa yüzeyine bırakılıvermiş. Bu katı cisminin masa yüzeyinde oluşturduğu bir kuvvet etkisi var mıdır? Tabii ki de vardır. Bu kuvvet katının neyi? Ağırlığı. O zaman buradaki ağırlık vektörünün G'nin yüzey alanına, ama hangi yüzey alanına? Şuradaki temas yüzeyi var ya, şuraya S diyorum ha. İşte buradaki yüzey alanını oranlarsan katı basıncını bulabilirsin. O zaman katılarda basıncı yine P ile gösterdiğimizde P eşittir F yerine ne yazdım? G yazdım. O zaman ne oldu? G bölü S oldu. Peki Ahmet Hocam buradaki S nedir? Dikkat et ha. Temas yüzey alanı. Temas eden yüzey alanı ya da temas yüzey alanı diyebilirsin. Hocam niye buna bu kadar taktın? Tabii ki de çünkü bir katının kendisinden daha taban alanından daha küçük bir yüzeyin üzerine konulduğunu düşünürsen o zaman da basıncı hesaplarken katının taban alanını değil de üzerine konulduğu yüzeyin alanını düşünmen gerekiyor. Şurada minik bir detayımız var. Katı eğimli bir yüzeye konulduğunda basıncı yatay düzlemden daha az olur. Peki bu minik detayı nasıl ifade edebiliriz? Bak şöyle düşün mesela. Örneğin şöyle eğimli bir düzlemin olsun ki karşına sakın ha dikkat. Eğer TYT'ye hazırlanıyorsak burada böyle bir şey mümkün değil, gelmeyecek. O zaman G ağırlığındaki bir katı burada üzerine konulduğu yatay düzlem ile bir alfa açısı yaptığını düşünürsen buradaki açıyı alfa dediğimizde sadece bildiğimiz tek şey var. Yatay düzleme konulduğundan daha küçük bir basınç uygulayacak. Bu da buraya not aldın değil mi? Güzel. O zaman şimdi yine aynı şekilde devam ediyorum. Daha üst köşeye bir geçelim bakalım. 39. sayfamızda güzel bir örnek bizi karşılayacak. Şimdi örneğimiz basit bir örnek. Zaten temel mantık üzerine olmalı dedik ve böyle bir örnek hazırladık. Şimdi özdeş küplerden oluşturulan 4 tane cismimiz var. Bu cisimlerin zemine yaptıkları basınçları bulunuz diye bize ifade edilmiş. Küplerimiz özdeş, sadece renkleri farklı. O zaman her birinin ağırlığına G dediğimiz buradaki küplerle oluşturulan 4 cisim için senin için oldukça kolay olacak burada değil mi basıncı hesaplamak? Şöyle diyebilir misin hemen? Birincisinde basıncı bulurken Ahmet Hocam yapmam gereken tek şey 4 tane küpüm var. 2 tane S, yani 2 tane küpün taban alanına değiyor. O zaman basıncı bulmak istediğimizde ben buna P1 diyecek olursam değil mi? 4 tane G bölü 2 tane S demem gerekir. İkincisine bakacak olursam buna P2 dersem burada yine 4 tane G'm var ama 3 tane S taban alanım var. Üçüncüsüne bakacak olursam P3 eşittir. Yine burada 4 tane G'miz var ama taban alanına baktığımız zaman 1 tane S. Dördüncüsüne bakacak olursak P4 eşittir. Yine 3 tane yok 4 tane G ağırlığımız var. Onu niye 3 aldın Ahmet Hocam ya? Ne yapıyorsun ya? Yine 4 tane G'miz var. Taban alana baktığımız zaman 1S. O halde basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisini bulmak istediğimizde 3 ile 4'ün birbirine eşit olduğunu görüyoruz.
P3 basıncı eşittir P4. Bu da şu ikisinden zaten büyük. Şu biraz daha küçük diğerine göre. O zaman burada P1 ardından da P2 diyerek olayı bitirmiş olduk. Tertemiz. Katı basıncı günlük hayatta önemli bir yeri var. Şimdi üzerinde bulunduğumuz cisim zeminlere ne kadar batıp batmayacağımızı belirleyen aslında katılarda tamamen bu. Ve ben burada birkaç tane şekil ekledim ve birkaç tane ifade eklemek istedim. Ve üniversite sınavında da senin bilmen gereken önemli noktalardan bir tanesi. Yani şunu demek istiyorum arkadaşım. Katı basıncı sadece işte G bölü S ile bir değer bulayım matematiksel olarak bir 3 Pascal, 7 Pascal, 10 Pascal değil. Bizim olayımız örneğin iş makinalarıyla tanklarda çamura, kara ya da yumuşak yüzeylere batmaması için üzerinde bulunduğu zeminlerde rahat ilerleyebilmesi için paletli yapılar yapıyorsun. Bak paletli ya da devasa kamyonlar var ki bu kamyonlar biliyorsun insanlar, ya bir insan bu kamyonun yanında durduğu zaman tekerinin küçük bir parçası gibi duruyor. Dolayısıyla böyle devasa kamyonlarda yine çok sayıda teker ekleyerek ve bu tekerlerin yüzey alanlarını oldukça büyük yaparak zemine batmalarını engelliyoruz. Ya da işte yaratılış gereği deve, fil gibi ağır hayvanların taban alanları, ayak taban alanlarının geniş olduğunu biliyoruz. Bunlar niye? Basıncı azaltmak için. Çünkü zemine batıp batmama durumu tamamen basınçla alakalı. Peki bazı durumlarda basıncın artmasını da isteyebiliriz. Örneğin kramponların zemine iyi saplanabilmesi için ve oradaki sporcunun, futbolcunun kramponlarıyla rahat manevra yapabilmesi için ya da bu dağcılarda karlı zeminlerde, karın üzerinde batmasını sağlayıp daha rahat tutunabilmesi için büyük basınçlar elde etmek istiyoruz. Onun için de çivili ya da sivri uçlar elde ediyoruz. O zaman şöyle bir cümle söyleyebilir miyiz? Bence en önemli kısımlardan bir tanesi burası. Cisimlerin bir yüzey üzerine ne kadar batacağını, işte şurayı çok seviyorum. Cisimlerin bir yüzey üzerine ne kadar batacağını belirleyen tek şey varsa o sadece basınçtır. Sadece basıncına bağlıdır. Muhteşem bir not, unutma, birçok sınavda, birçok denemede karşına çıkacak. Sakın ha. Şimdi devam ediyoruz. Bir sonraki kısımda hemen şöyle aşağıya doğru gittiğimizde ne var önümüzde? Katı basıncı ile ilgili önemli bir özellik var. Gerçekten bu katı basıncıyla ilgili efsane özelliklerden bir tanesi ve iyi bilmen gerekiyor. Diyor ki özelliğimizde katı basıncı ile ilgili önemli özellikten bir tanesi düzgün geometriye sahip katılarda görülür. Bu düzgün geometri nedir arkadaşım? Öncelikle şu düzgün geometriye bakalım. Düzgün olarak yükselen bir katı. Nereden? Tabanından. Referans neresi? Tabanından itibaren düzgün olarak yükselen bir katı. Kim bu? Küp, dikdörtgen, prizma, tabanı üzerinde oturan bir silindir. Yani şimdi burada öyle bir katı düşün ki katı tabanından başlayacak, tavanına kadar kesitinde hiçbir daralma, genişleme olmadan dümdüz çıkacak. İşte bu katılara ne diyorsun? Bu katılara düzgün katı diyor.
Şimdi düzgün katılarda basıncı ifade etmek istediğimizde şöyle normalde katılarda biliyorsun ki basınç G bölü S. Ama düzgün katılarda ekstra bir şey yapıyoruz. Bu ikisi düzgün katı fakat bu ikisi düzgün katı değil. Yani tanım gereğince bunlar tabandan itibaren kenarlara doğru biri yükselirken daralmış, öteki yükselirken genişlemiş. O zaman hemen 1 ve 2 nolu katıda şu ikisini de bir deneyelim bakalım neler yapacağız. Ya normalde Ahmet Hocam ben biliyorum ki katının basıncı dediğimiz zaman birazcık şöyle kendimize doğru yaklaştıralım yapımızı, şeklimizi. Katının basıncı dediğimiz zaman şunu yapmamız lazım. Diyeceğiz ki P eşittir. Tabii ki de ney? G bölü S. Şimdi ben burada G gördüğüm yere doğal olarak ne yazabilirim? MG. O zaman burası ne olacak? MG bölü S olacak. Peki buraya MG bölü S dedikten sonra şuradaki M yerine ne yazabilirim? Söyle bakayım. M yerine tabii ki de D çarpı V yazabilirsin. O zaman buraya ne yazıyorum? D çarpı V çarpı G bölü S. Peki şuradaki V'ye gelince, şimdi bu katının taban alanı şuradaki kesit alanı olsun. Buna S dedin. Yüksekliğini de görüyorsun. Burada şöyle belirttik H olarak defterimizde. Burası da H olsun. O zaman hacmi yerine, yani şuradaki V gördüğüm yere bak dikkat et. D çarpı hacim yerine H çarpı S alabilirsin. Çarpı G var, bir de bölü S'in var. Şimdi burada şu S ile şu S birbirini götürürse buradaki 1 ve 2 nolu katıların basıncı için yeni bir denklem yazabilirsin. P 1,2, 1 ve 2'nin basıncı ne oldu? H, D, G gibi bir ifade geldi. Yani daha böyle farklı bir yapıyla, daha farklı bir denklemle HDG ile katı basıncını ekstra olarak tanımlayabilir. Bu ekstra katı basıncı, yoksa normalde katı basıncı hala G bölü S sevgili arkadaşım. Peki şuradaki şeylere baksak, diğer katılarımıza baksak. Mesela şuradaki katımız tabanından itibaren yukarı doğru dümdüz çıksaydı. Yani böyle olsaydı. Tabanından itibaren dümdüz çıksaydı, böyle olsaydı ki ben burayı çok seviyorum. Gerçekten çok da rahat yapabilirsin. O zaman şuradan düşünsene, bu katı şöyle olurdu. Bu katı böyle olduğu zaman ne olurdu? Tabanından itibaren düz bir şekilde yükseldiği için basıncı yine G bölü S, aynı zamanda HDG olurdu. Fakat bu katıyı elde etmek için şu orijinal hani dümdüz çıkan silindirin içinden şu parçayla şu parçayı ne yapmam gerekiyor? Kesip almam gerekiyor. O parçaları kesip aldığımda artık elde ettiğim katı P3 katısı olarak, hani 3 numaralı katının basıncı olarak ifade edersen bu basınca şunu yazabilirsin artık. P ne? 3.
Daha küçük kenarlardan parça çıkarttın ya. Şu çıkarttığım parçalar ağırlığını azalttı ama taban alanında bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla daha küçük oldu. Neyden? HDG'den. Çünkü düz çıksaydı basıncı HDG'ye eşit olacaktı. Kenardan çıkarttığın parçalarla ağırlık azaldı. G küçüldü. G küçülürken S değişmedi. Şu G'yi küçülttüm. S değişmedi. Ama böylece katının basıncını yeniden düşündüğümüzde HDG'sinden küçük oldu. Peki diğerini, ama burada önemli olan noktayı sakın unutma. Senin referans noktan taban. Tabanı referans aldığımızda bu katının dümdüz bir yükselişe sahip olması durumunda çizgilerinin böyle olması gerekiyordu. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Bu tekniği oldukça kolay ve felaket işe yarıyor. O zaman bu katı şöyle olmayacak mıydı? Bu katının böyle olması durumunda şu silindirin basıncı yine HDG olacaktı. Fakat burada kenara parça eklemiş. Yani şuralarda resmen fazlalık var. Bu fazlalık buradaki ağırlığı ne yaptı? Arttırdı. Ağırlık artarken taban alanı aynı kaldığı için bu S'lerin birbirleriyle aynı olup olması benim için önemli değil. Ben kendi her birini kendi içinde düşünüyorum. Ona da dikkat et arkadaşım. Ha. Dolayısıyla burada tabanlarımda değişiklik, bunun tabanda yine değişiklik olmadığı için 4 numaralı katıyı ifade etmek istediğimizde artık diyeceğiz ki P4 nolu katının basıncı, onu bir düzeltelim hemen. Hop hop. P4 nolu katının basıncı daha büyük olacak değil mi? Artık kenarlarda fazlalık var. Neyden büyük? HDG'den büyük. O zaman böylece 4 nolu katının basıncını da ne yapmış olduk? Tanımlamış olduk sevgili arkadaşım. Böylece bu önemli özellik inan ki sana çok soru çözdürecek. Lütfen bu özelliği iyi bil. O zaman diyorsun ki bak her şey çok kolay aslında. Referans taban. Katı tabandan itibaren dümdüz yükseliyorsa basıncı HDG. Tabandan yukarıya doğru çıkarken katı genişliyorsa, yani fazlalık varsa HDG'den fazla, daralıyorsa, eksiklik varsa basıncı HDG'den eksik. İşte bu kadar. Başka hiç ama hiçbir şey yok. Gel şimdi bununla ilgili bir soru çözelim. Gel. Gel gel bak bak bak. Burada güzel bir örnek ekledik defterimizde hemen bununla ilgili. Dedi ki yatay zemin üzerindeki türdeş dikdörtgen prizma yere P büyüklüğünde basınç uygulamaktadır. Dikdörtgen prizma bu haliyle. Bu cisim K virgül L doğrultuları boyunca X, Y, Z parçalarına ayrılıyor. Doğrultuları gördün. Bak bu buradan dik kesilmiş. Bu buradan çapraz almış. Buna göre X, Y, Z parçaların hangisine yere yaptığı basınç P'den küçük olur? Şimdi ilk başta katının düzgün haliyle basıncını bir tanımlayalım mı? Düzgün dikdörtgen prizma şeklinde olduğu için katının basıncını rahatlıkla tanımlayabiliriz ki ilk başta bu basınca P eşittir G bölü S diyebileceğin gibi H, D, G'de diyebilirsin sevgili arkadaşım bu katın ilk hali. Şimdi kestiğim parçada X'in taban alanına bakar mısın? Şurası. Hiç şekil falan çizmeyeceğim. Tabandan yukarıya çıktığım zaman ne yapıyor? Bak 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 giderek daralıyor mu?
Yani eksiklik mi var? O zaman basıncı eksik. O halde ne diyorsun? P X nolu katının basıncı küçüktür neyden? HDG'den. Şimdi Y'ye bakalım. Y'nin taban alanında başka bir renkle şöyle ifade edelim. İşte burası da Y'nin taban alanı gibi düşün. Yukarıya doğru çıkıyorum ama böyle yükselmem gerekirken şurada fazlalıklar var Y için. O zaman Y'nin basıncı ne olacak? Tabii ki de büyük olacak. Çünkü fazlalıkları var. O zaman PY büyüktür kimden? HDG'den. Peki son olarak bir de kime bakalım? Z'ye. Burasının dik olduğunu biliyorsun. O zaman Z'nin taban alanı burası. Oo, o nasıl çıkmış? Dümdüz. Ne genişleme ne daralma var. O halde PZ'nin basıncı tekrar kime eşit olacak? HDG'ye. Yani bize sorulan soru hangisi P'den küçük olur dediği için P'den küçük olan bir tane basınç var burada. O da PX. Yazdın mı bunu buraya? Yazdın. Bir de diyor musun eğer ya hocam olur mu Z'yi ağırlığını azalttık, Z daha küçük olmayacak mı? Hayır arkadaşım, ağırlığını azalttığın oranda taban alanını da azalttın. Mesela bunu şöyle düşün. Bunun taban alanı komplesi birden 10S olsun. Ağırlığı da toplamda totalde 10G olsun. Şöyle düşün. O zaman sen burayı 1S'lik ya da 2S'lik 1S'lik parçaya böldüğünü düşünürsen ağırlık toplamda 10G ise artık Z'nin ağırlığı da 1G oluyor. Demin 10G bölü 10S'ten basıncı bulmuştun. Şimdi ise 1G bölü 1S'ten basıncı buldun. Yani aslında senin o katıyı düzgün olarak bölüyor olman onun basıncında hiçbir değişikliğe sebep olmuyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Sakın unutma. Şimdi katılarda basınç kuvvetine geçelim istersen ki son kısmımız bu videomuzda orası olacak. Şimdi bir katının basınç kuvvetini nasıl ifade ederiz? Bir katının basınç kuvvetini ifade edersen aslında en genel basınç kuvveti denklemini kullanabilirsin. Neydi bu genel basınç kuvveti? Bak, katı basınç kuvveti, sıvı basınç kuvveti diye ayırt etmiyorum aslında. En genel basınç kuvvetini şu anda defterinde burada yazıyor. Biliyorum, orada görüyorsun. Nasıl ifade ediyorduk? F dediğimiz şey neydi? Uygulanan basınç P çarpı S. Şimdi biz katılarda P'yi nasıl ifade ettik? Dedik ki ya o zaman bu F'i ben buraya yazmak istediğimde buraya G bölü S yazarım çarpı bir de S yazarım. Çünkü benim buradaki P'm katılarda G bölü S olarak ifade edilir. Doğru değil mi sevgili arkadaşım? Şimdi burayı böyle ifade ettiğimizde şu S'ler birbirini götürürse katılarda tertemiz bir formül çıkar. F eşittir G. Tabii bunu ifade ettiğinde de şunu sakın unutma. Benim bu yazdığım denklem katılarda basınç kuvvetiyle ilgili, bak direkt katının ağırlığına eşit. Lütfen şunu not al. Bak çok değerli. Nerede? Yatay düzlem için. Yatay düzlem üzerine konulan bir katı için geçerli bu. Şimdi sen eğimli düzleme koyduğunda tabii ki de ağırlığından daha küçük olacak. Burada bir notumuz var. Katılar üzerlerine uygulanan basınç kuvvetini temas ettikleri her yüzeye aynen iletirler. Bu soru, bu yani üniversite sınavında her yerde çıkabilecek kadar güzel bir not. Katılar üzerlerine uygulanan neyi?
Basınç kuvvetini ya da kuvveti nereye? Sadece uygulama yönünde aynen ne yaparlar? İletirler. Sakın unutma, ama sadece uygulama yönünde ilettiklerinde aklında kalsın. Gerçekten önemli detaylardan bir tanesi. Bununla ilgili şöyle minik bir örnek verebiliriz. Mesela <clears throat> şöyle düşün. Bir çivimiz var, bir de çekicimiz. Çiviyi tahtaya yasladık. Çekiçle buraya bir F kuvveti uyguladık. Uyguladığımız buradaki F kuvvetimiz çekiçle çivi yardımına, çekiç yardımıyla çiviye uygulanan bu F kuvveti şuraya ne yaptı? İletildi. İşte bu iletilen kuvvet de acaba ne olur? Çivinin şu ucuna iletilen kuvveti gösteriyorum ve buradaki kuvvete de ne diyorum? F. Yalnız bu F2 olsun şimdilik, bu da F1 olsun. Bu iki kuvvet gerçekten birbirine eşit mi? Onu göreceğiz şimdi seninle birlikte. Şimdi diyor ki öncelikle burada katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynen ne yapıyordu? İletiyordu. O halde benim buradaki F1 kuvvetim olduğu gibi buraya iletilecek. Bu durumda bu yüzeyde bir P1 basıncı oluşurken burada da P2 basıncı oluşacak. İlk yapmam gereken şey katı kuvveti aynen ilettiği için şunu diyebiliyorum. F1 vektörü hem yön hem büyüklük açısından doğrudan F2'ye ne olacak? Eşit olacak. Ancak ikinci yüzeydeki bak şuradaki sivri bölgede kesit alanı daraldığı için, yani bir kalemin ucu gibi düşün. Kalemin ucu ucu. O zaman bu kalemi tutup da iki ucundan şöyle sıkıştırdığımda, elimle parmağımın sivri olan kısmında daha büyük bir basınç oluşacak. Bu benim elimin orada acıması anlamına gelecek. Bunu da oturduğun yerde kaleminle rahatlıkla deneyebilirsin. Bu durumda P2 basıncı büyük değil. Hatta belki de çok çok daha büyük olacak P1'den. Ama şu çok önemli. Basıncın ne tarafta büyük olduğundan ziyade kuvvetin iki tarafta da eşit olması. Bu bizim için değerli. Sakın bunu unutma. Katılar kuvveti temas ettikleri her noktaya aynen iletir. Ama sadece uygulandığı yönde iletir. Dikkat et. Şimdi çok güzel bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru. Hatta bu soruyu oturduğun yerde benden önce sen bir çözebilirsin. Çünkü biliyorsun ki soruların çözümleri, örnek soruların çözümlerini seninle birlikte yapıyoruz. Şekildeki çekiç F kuvvetiyle S1 yüzey alanı çiviye vurulduğunda S2 yüzey alanı çivi ucu zemine ancak girebiliyor. Belki de buradaki önemli noktalardan bir tanesi zemine ancak giriyor olması. Yani ne demek bu? Uygulanan basınç ancak yetiyor. Buna göre çivinin zemine bak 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 ne demiş? Daha rahat girmesi için. Ne yapmak? F kuvvetini arttırmak, S1, S2 aynı oranını azaltmak, F kuvvetini 3 katına 2 katına çıkartmak gibi ifadelerimiz var. Hadi bir yap bakalım. Hadi bir yap. Hangisi tek başına yapılabilir?
Şimdi bir bakalım ben ne yapacağım? Öncelikle şuraya bir F kuvveti uyguladın. Buraya uygulanan F kuvvetini zaten şöyle gösteriyorsun. Diyorsun ki aha şuraya Ahmet hocam ben bir F kuvveti uyguladım. Ve burada F kuvveti buraya aynen ne yapıldı? İletildi. İki tarafta da kuvvetlerin birbirine eşit olduğunu biliyorum. Buradaki F kuvveti buraya aynen iletildi. Peki çivinin ağırlığını istersen hesaba da katabilirsin. İstersen ihmal de edebilirsin. Ama benim için önemli olan ne biliyor musun? Çivinin bu zemine girmesini sağlayan bir şey var ki biz seninle bunu yazmıştık. Neydi bu? Buradaki P. Basınç. Kuvvet aynen iletiliyor olabilir ama zemine daha rahat girmesini sağlayan şey sadece basınç etkisi. O zaman ben ne yapacağım? Diyeceğim ki buradaki P, şu basınç artmalı. Çünkü P'yi daha rahat girmesini sağlamak istiyorsam yapmam gereken şey sadece basıncı arttırmak sevgili arkadaşım. Şimdi o zaman hemen alta inelim, biraz daha çözüm alanına şu P'mizi bir yazalım. Şimdi bura olayı bitirecek aslında. P eşittir. Şuradaki S2 yüzeyiyle oluştuğu için ve katı kuvveti aynen ilettiği için F bölü S2 olacak. Şu P'nin artması için ne yapabilirim? 1. Kuvveti arttırabilirim. 2. Yüzey alanını azaltabilirim. Birinciye bakıyorum. F kuvvetini arttırmak. Gayet mantıklı ve gayet makul. 2. S1 ve S2'yi aynı ne oranda. Aynı oranda azaltmak. Sakın buna hayır deme dedim deme. Yani bu olmaz hocam deme. Neden? Çünkü S1 ile S2, sen S1'i istediğin kadar arttır ya da istediğin kadar azalt. Benim tabandaki basıncıma hiçbir etkisi olmayacak. Çünkü katı kuvveti aynen iletiyor. Zaten K harfi bak katı kuvveti iletti. O zaman S1 ve S2 aynı oranda azaltmak dediğimde S1 beni ilgilendirmiyorsa S2'nin azalması benim için yeterliyse o zaman ben bu öncüle de tik atarım. Peki F 3 katına çıktı. O zaman ne oldu? 3F oldu. S ne oldu? 2 katına mı çıktı S2? Tamam, orada 2 S2 oldu ama basınç büyümüş oldu. Benim istediğim de bu değil miydi zaten? Bir katının zeminde daha rahat ilerlemesini sağlayan şey onun basıncını arttırmak değil miydi? O zaman ne oldu? Üçünü birden doğru olarak işaretlediğim için cevap E seçeneği oldu. Sakın bana 1-3 yaptım deme. Hadi bakalım. Peki burada hemen şöyle aşağıya indirelim sayfamızı, bakalım ne geliyor? Sıvılarda basınç ve basınç kuvvetine geçiş yapıyoruz. Ne zaman? Bir sonraki videoda. O zaman görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşım. Kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal.